Herkese merhaba. Bugün fıstık ezmesi ve elde ettiğimiz fıstık ezmesinden sürülebilir bir çikolata elde edeceğiz. Bunun için gerekli malzemeler: fıstık ezmesi için yedi yüz elli gram kabukları ayrılmış bir fıstığım var. Bunun için ilk önce fıstıklarımızı iki yüz dereceye ayarladığımız fırınımızda bir altı yedi dakika kadar kızartacağız. Sadece üst açık. İsterseniz bu işlemi tavada da yapabilirsiniz ama tavada yaptığınız zaman yanma olasılığı çok yüksek oluyor. Çok çabuk yanabiliyor ısındıktan sonra. Ben o yüzden fırını tercih ediyorum. altı yedi dakika oldu. Benim fıstıklarım artık ezmek için hazır hale geldi. Başta yarısını ekliyorum. Bu işlemi isterseniz e, blenderın haznesinde de yapabilirsiniz ama o zaman biraz yağ ekle-, eklemeniz gerekiyor. Ben o yüzden el blenderını tercih ediyorum. Artık yavaş yavaş kıvam gelmeye başladı.
Blender haznesi kullanırsanız bu süre daha hem daha uzun oluyor hem içerisinde belli bir süreden sonra yağ eklemeniz gerekiyor çünkü çekmiyor. Bu aşamada kalan yarısını ekleyeceğim. Hepsini bir arada eklemedim çünkü hepsini bir arada eklediğinizde bazen etrafa sıçrayabiliyor. Öyle şeyler yaşanabiliyor. Kenarlardan içe doğru yaparsanız etrafa taşma olasılığını da önlersiniz. Biraz zahmetli bir iş. Evet arkadaşlar, bir beş altı dakika ben bunu çektim. Artık benim fıstık ezmem hazır. Sürülebilir hale geldi. Şu şekilde göstereyim ben size. Rahat bir kıvam aldı. İsterseniz biraz pütürlü bırakabilirsiniz içinde pütürlü parçacıklar. Ben o şekilde seviyorum. Böyle yerken bir damağıma birkaç fıstık gelmesi hoşuma gidiyor. Artık bunu istediğimiz kaba koyabiliriz. İster kavanoza, ister benim gibi saklama kabına arzu ettiğiniz şekilde koyabilirsiniz.
Tamam. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar fıstık ezmemizi yaptık. Sıra geldi fıstık ezmeli sürülebilir çikolata yapmaya. Şöyle bir dolu kaşık aldım. Daha sonra iki kaşık kadar istediğiniz yağdan ekleyeceksiniz. Varsa Hindistan cevizi yağı, yoksa ayçiçek yağı olur. Hiç sıkıntı değil. Şu şekilde ekliyoruz. üç kaşık kadar pekmez. Evet, üç kaşık kadar pekmezimizi de ekledik. Bir kaşık kadar da kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Evet, hepsini blenderdan şöyle ilk önce karıştırıp şu şekilde göstereyim. Bayağı akışkan görünüyor ama içerisine koyduğumuz Hindistan cevizi yağı ve fıstık ezmesi dolaba koyduğunuzda katılaşacak ve normal o yediğiniz sürülebilir çikolata kıvamına gelecek. Herkese afiyet olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de alta yorum yazın neden beğenmediğinizi. Umarım denersiniz. Ben severek yiyorum ve yapıyorum bunları. Umarım siz de seversiniz. Herkese iyi günler. Arkadaşlar çikolatamız artık sürmeye hazır. Şu şekilde alıp ekmeğimize sürüp yiyebiliriz. Herkese afiyet olsun.